Hadi bırak korkularını bir yana. Adım at hayallerine ve seni bekleyen maceranın büyüsüne kapıl. Hayallerin gerçek olduğu bir yerde olmak istemez misin? Büyülü bir doğa manzarasının. Bak etrafına. Ne güzel bir dünya bizi kuşatıyor. Doğa bizi hayal gücümüzün sınırlarını aşmaya davet ediyor. Sana ilham olan doğanın büyüsünü görmeni istiyorum. Damarlarında akan gücü. Her bir adımda ayaklarının toprağı hissettiğini düşün. Her nefeste taptaze havayı içine çek. Doğanın sana sunduğu ilhamı hisset. Bu an senin için bir başlangıç, yeni bir maceranın başlangıcı. Daha iyi bir hayatın başlangıcı. Biliyorum, bazen hayat zor olabilir. Engeller, zorluklar ve hayal kırıklıklarıyla karşılaşabilirsin. Ama bugün bu anı sadece seninle paylaşmak istiyorum. İşte bu an her şeyin mümkün olduğu bir an. İşte bu an yeniden doğuşun ve potansiyelin habercisi. Hayat bazen zorluklarla dolu olsa da asıl önemli olan yılmadan ilerlemektir. İster dağları aşmak, ister engelleri aşmak olsun. Senin içindeki kararlılık ve azim seni hedeflerine ulaştıracaktır. Başarı azimle taçlanır ve senin tutkulu kalbin büyük hayallerini gerçeğe dönüştürecek olan ateşi yakar. Unutma, içinde bir alev var. Tutkunun alevi. İnançla adımlarını at. Hayallerine doğru yürü. Hayal ettiğin şeyleri başarmak için cesaretin var. Sınırlarını zorla. Engelleri aş. Hiçbir şeyin senin gücünü ve kararlılığını durdurmasına izin verme. Bu doğa manzarası sadece bir hatıra değil, içindeki gücü hatırlatan bir ayna. Bu an yaşamın sana sunduğu bir hediye ve bu hediye senin kendini keşfetme fırsatın. Hayatına birazcık tat kat. Kendi yolunu yarat. Kendi hayatını şekillendir.
Hayatta istediğin her şey mümkün. Yeter ki inan ve harekete geç. Sınırlarını zorlamaktan sakın diyeyim korkma. Bir rüya gördüğünde onu gerçekleştirmek için adımlar at. Bir gün o hayal dünyasında atan adımlar gerçeklikle buluşacak. Kolay olmayacak. Kolay olsa herkes yapar. Boşuna dememişler. Bilinmeyen yerleri bulmak için önce kaybolmak lazım diye. Bir gün kaybolduğunu sandığında aslında kendini bulmuş olacaksın. Hatırla, sen bir rüyasın. Hayal ettiğin her şeyi gerçekleştirebilirsin. İçindeki gücü serbest bırak ve bu dünyada bir iz bırak. Hayatın müziği çalarken dans et ve hayallerini gerçekleştir. Kendin ol ve iç sesini takip et. Hatırla, sen bir mucizesin. Hayallerinin peşinden git ve bir deniz yıldızı gibi iz bırak.